Merhaba, bu videoda canlı ders anlatmak için kullanabileceğimiz BigBlueButton ile bir canlı ders etkinliği oluşturacağız. Bunun için Moodle öğretim yönetim sistemine giriş yaptıktan sonra BigBlueButton etkinliği ekleyeceğimiz dersi seçiyoruz. Dersin sayfasına geldikten sonra sağ üst köşeden düzenlemeyi aç diyoruz. Daha önce yaptığımız gibi hangi haftaya canlı ders eklemek istersek o haftanın sağ alt köşesinde bulunan yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle tuşuna tıklıyoruz. Ben 10. hafta için yeni bir canlı ders etkinliği oluşturacağım. Açılan sayfada etkinlikler yer almaktadır. Etkinliklerden bir tanesi de BigBlueButton etkinliğidir. 10. hafta için canlı ders oluşturmak istiyorsak buradan Big Blue Button'ı seçiyoruz ve ekle diyoruz. Ekle tuşuna bastıktan sonra karşımıza BigBlueButton dersi için bazı bilgiler sorulmaktadır. Öncelikle bu hafta için sanal sınıfın adını yazalım. 10. hafta görsel programlama bir sanal sınıfa isim verdik. Ardından etkinlik takvimi yer almaktadır. Etkinlik takvimindeki etkinliğin başlangıç ve bitiş saatlerini mutlaka belirleyelim. Bunun için sağ taraftaki etkinleştir alanlarını aktif ediyoruz. Ardından dersin başlangıç tarihi ve saatini belirliyoruz. Dersin bitiş tarihi ve saatini belirliyoruz. Örneğin bu ders 12 Nisan günü saat 10.50'de başlayıp 12 Nisan günü saat 11.50'de sonlansın. Buradaki tarih ve saati etkinleştirdiğimiz için biz ve öğrencilerimiz bu saatten önce sanal sınıfa giriş yapamazlar. Bu sayfada başka hiçbir şey değiştirmeden ekranın altında duran kaydet ve derse dön tuşuna tıklıyoruz. Artık 10. hafta için görsel programlama 1 dersi diye bir canlı dersimiz oluştu. Dersin öğretim elemanı bu canlı derse giriş yapmadan dersin saati gelmiş bile olsa öğrenciler sanal sınıfa giriş yapamazlar.